Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> günlük kutu açılımı yapacağım. Bugün birinci gün. Arkadaşlar burada yüzüncü gün açacağım. Çok heyecanlıyım. Kıvamına getir. Hadi al bakalım. Bu mu? Aa. Beş elmas. Bundan da şimdi beş elmas. Heh, yani tam oldu. Dün arkadaşlar size de gösterelim hemen. Şöyle bakın. Yüz. Arkadaşlar ben hemen durdurup geliyorum. Bekleyin. Geldim. Bakın gelmek. Arkadaşlar şu anda ben bunu alabiliyor muyum? Aa durun. Aldım. yüz seksen dört mü aldım? Vay canına. Aldım. Yuppi. Aldım arkadaşlar. Nasıl aldım ki ben? Ama ben yüz seksen dördü. Bu yüz altmış dokuz. Ben aldım. Nasıl oluyor? Neyse. Döndürelim. Tamam şimdi bunu... Ay yok, ilk bu olmaz. Bu olsun. Bunu yapalım. Şöyle. Tamam, çevirdim. Arkadaşlar ben hemen bunu izleyip geliyorum. Tamam arkadaşlar, aldım. Bakalım. Ee, bıktım bu bitkiden. İlk seviyoruz dedik. Tamam arkadaşlar, o zaman hemen şuna bakalım. Bakalım bakalım. Hemen şuradan evimizi düzenleyelim. Şöyle. Buradan böyle de. Şimdi ben buradan nasıl alacağım onu? Bunlar değil. Burada mı? Burada da değil. Burada olması lazım ama. Aa, evet bakın arkadaşlar. Oha çok büyük. Çok güzel. Çok güzel. Hello. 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 Tamam. Şöyle şimdi koyalım bir. Bakalım şimdi içinden geçebiliyor muyuz? Hayır. Hello.
Ayakkabısına bakın arkadaşlar, ayakkabısı var bakın. Çok tatlı. Eli. Oo, çok tatlı. Neyse beğendim. Güzelmiş. Ama sileceğim şimdi seni Tom. Hop. Silerim. Hmm. Bakalım kaç puanmış şu an. dört yüz altmış beş. Hmm, biraz fazlaymış. Şu altımızdaki kişiye bakın. Blos Bonnie diye birisi beş puana geçmişiz. Yo yo yo. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu muydu? Bu muydu? Heh. O zaman görüşürüz. Bay bay.